Bir arkadaşımız süreklilikle ilgili bir video çekmemi istemiş. İşte düzen tutturma, sürekli ders çalışma, ders çalışmayı devam ettirmek anlamında bir şeyler söylememi sanırım istiyor, e, istemiş. Şimdi geçen derslere çalışırken arkadaşlar hemostazi çalışıyorduk. İşte vücutta e, bir dengenin olması, işte vücuttaki kandaki asit oranı, işte su oranı, tuz oranı gibi. Bunların totalinde bir e, yani uç noktalara gitmemesini sağlayan, işte bunu bir stabil bir düzende tutan e, şeye hemostazi deniyor. Şöyle bir cümle okumuştum. Hemostazi kısa süreli e, dinamik, uzun süreli statiktir. Yani kısa süreli değişebilir ama uzun süreli baktığımız zaman bizi hayatta tutar. Aslında yaptığımız ders çalışma da buna benzetebiliriz. Hani günlük çalışmalarımız üç aşağı beş yukarı çıksa da e, uzun süreli baktığımız zaman zaten bir işte çalışıyormuş gibi emek veriyoruz. Hani atıyorum bugün e, normalde beş altı saat çalışıyorsun minimum. İşte bugün üç saat çalışmışsındır. Bu bir düşüştür. Ama yarın e, çalıştığın dört beş saati belki bir iki saat daha üstüne koyarsın. E, daha yüksek saatlere çıkarsın ya da daha verimli geçer o gün. Ama e, bir aylık ortalamaya baktığın zaman eğer gerçekten bu işe gönül vermişsen, gerçekten bu işte işin sonunda bir şeyler elde etmek istiyorsan bunu yaparsın zaten. Hani tıpkı hani bir işte çalışıp bu ay sonu maaş bekleyen bir insan gibi. Yani tutup da işte bugün keyfim yok çalışmayayım, yarın motivasyonum yok çalışmayayım demek değil de zor olsa da işte ne bileyim kötü hissetsen de, olumsuz olsan da, hiçbir şekilde umudun olmasan da devam etmek aslında bu işin e, kilit noktası. Yani süreklilik demek de hani her gün aynı şekilde aynı şeyleri yapmak demek değildir. Yani her gün saat yedide sekizde derse oturup ya da altıda oturup ne bileyim kaçta oturuyorsanız oturup her gün aynı saatte o işi yapmak demek değildir süreklilik. Süreklilik o işe baş koymaktır arkadaşlar. Yani e, normal bir iş yapan bir esnafı düşünün. Hani hep biz böyle e, ders çalışma konusunda işte başarı konusunda hep böyle büyük büyük insanları örnek alırız da normal hani e, ekmek aldığımız fırın ya da bir şeyler aldığımız bakkal, ne bileyim sabah işe giden e, işçi abilerimiz, bunları bir gözlemleyin. Hani mesela o adamların hiç mi morali bozulmuyor, hiç mi problemleri olmuyor? Ama yine sabah gidiyorlar, o işe mecbur gidiyorlar. Ha bazen gidemiyorlar, işte ne bileyim problem oluyor. Ama süreklilik demek takıntı yapmak demek değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir adam mesela esnaftır. Bu işte o işi yapıyordur yani. Ben bu işi sürekli yapayım diye yapmıyordur. O işi yapıyordur sadece. Sadece bizim öğrenciliğimizdeki sıkıntı, biz bu işin karşısında para kazanmıyoruz. E para kazanmadığımızdan dolayı e, bu bize boşmuş gibi geliyor. Hani toplumsal anlamda da ders çalışmak, ders çalışmanın aslında boş bir şeymiş gibi görülüyor. Niye boş bir şeymiş gibi görülüyor? Mesela adam Giriyor sınava, diyor ki işte doksan aldım, hiç çalışmadım. doksan aldığına sevinmiyor aslında. Hiç çalışmadan aldığına seviniyor. Yani kısa yoldan e, bir şeyleri başarmak. Bu yanlış bir düşünce. E, bir şeyler çalışırken de o şeyin e, tadını alarak, o şeyin öğrendiğinizi e, fark ederek aslında çalışmak lazım. Ben böyle düşünüyorum yani öyle e, işte ben çalışayım da sene sonu başarılı olayım da, tabii bunu düşünmek lazım. Ama e, olayın e, bütününe baktığınız zaman aslında o işe emek vermek, o işten tad almaya bakmak, kısa yol aramamaktan geçiyor süreklilik. E, bugünlük demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.